Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir gün vlog çekiyorum. Bugün AVM'ye Sihirli Annem Hepimiz Biriz filmine gideceğim. Ve o filme sürpriz bir kişiyle gideceğim. Kimle gideceğim? Çoğunuz anlayan anlamıştır büyük ihtimalle. Onu orada görün istiyorum. Şimdi söylemeyeceğim. Şimdi güne kitap okumaya başlıyorum. Gelin kitap seçelim. Evet, şu an kitabımdayız. Arkadaşlar şu set yeni kitaplar eklendi bu arada. Bu setimin birinci kitabını arkadaşım okumuş, önerdi. Ben de aldım. Arkadaşımla yaptığımız maratona göre ona perşembe günü başlayacağım ben. Şimdi şu an okuyacağım kitabı bakalım. Bu arada bu fotoğraf niye böyle düz değil derseniz orada annemin fotoğrafı var. O yüzden dolayı. Annemle benim fotoğrafım var. O yüzden dolayı. Şimdi arkadaşlar burada ben size okumadığım kitapları gösteriyorum ilk önce. Kiraz Ağacı'yla... Fotoğraf düşüyor. Ups, ayarlayayım. Tamam. Böyle Kiraz Ağacı'yla Aramızdaki Mesafe kitabı var. Ben bu kitabın ikincisi ve üçüncüsünü de hemen bundan sonra okumak istediğim için biraz bekleteceğim. Çünkü daha okuyacağım bir sürü kitabım var. Ups, geliyorum. Evet, geldim. Akvaryumda Yaşayan Çocuk diye bir kitabım var. Bu kitabın da çok güzel olacağını düşünüyorum. Pegasus'un kitabı yine aynı mucize gibi. Bu kitaba da pazartesi günü başlayacağım inşallah. Şu an benim şunu söylemedim size. <laughs> Alma ve Yedi Canavarı var. Bu kitabın çok güzel olacağını düşünüyorum. Bir an üstündeki şeylerden falan dolayı çizgi roman zannettim bir ara. Eve gelince alıp çok korkmuştum ama öyle değilmiş. Ve benim okuyacağım kitap burada arkadaşlar. İçimdeki Hayat kitabını okuyacağım ben. Şöyle. İçimdeki müzik ve içimdeki melodinin, içimdeki hayat kitabının çıktığını duyar duymaz aldım. Çünkü çok seviyorum bunu. Evet, şimdi kitap okumaya geçebiliriz. Evet, bu kitabımı okuyacağım. Şimdi okuyacağım sayfa sayısını belirleyelim. Ben şu an sayfa 86'da kalmışım arkadaşlar. Nereye kadar okusam hemen bulup geliyorum. Şimdi 10 bölüm okuyacağım. Tam olarak 13. bölümden 23. bölüme geleceğim. Sayfa sayıları da 84'ten 126'ya geleceğim yani. Ben okuyup geliyorum. Arada bir okuduğum yerleri gösteririm. Şuraya kitabımı okumaya başladığım saati koyuyorum. Evet, kitabımı okudum ve geldim. Bu arada sadece kitabımı da okumadım, kahvaltımı da yaptım. Şu an saat böyle. Gitmemize daha var. O yüzden şu an saat kaçtı? Tekrar koyayım dur şuraya. Gitmemize daha var. O yüzden ben şimdi biraz tablette dolaşacağım. Gelin bir şeylere bakalım tabletten.
Evet, ben sinemaya geldim. Hatta ilk bir 45 dakikasını izledim bile. O sırada video çekemedim. Şu an lavaboya geldim. Sürpriz kişiyi bekliyorum. Birazdan sürpriz kişiyi göstereceğim. Filmin 45 dakikasını izledim. O sırada video çekemedim. Ve şu an çekiyorum. Yani. Sürpriz kişi içeride şu an. Ay, şu yer bilsem. Umarım sesini duymamışsınızdır. Evet. Hanımefendinin çantası burada, kurcalayalım. Durun bakalım bakalım içinde neler varmış. Bir adet telefon, bir adet cüzdan, bir adet, bir de değil, iki adet ayna. Şu ne, tarak var. Bakıp geliyorum bir saniye gözüm. Böyle bir balm getirmiş. Ne bilmiyorum. Benden fazla şey getirmiş mübarek toka. Milyonlarca tokayı ne yapacak acaba? Gloss getirmiş. Çok güzel gloss. Evet. Ay bu çantada bir ben yokum mübarek. Hemen biraz daha bakıp geliyorum.
Hadi gidelim.
Evet, sabahtan beri söylemediğim bir şey buydu. Sinema nasıldı? 45 dakika sinema. Çok güzeldi ama benim asıl beklediğim alan şey gördüğüm yerlerden Defne Jo'yu bir ağaçtan konuşturuyorlardı. Orayı çok bekliyorum. O öyle konuşuyordu. Öyle. Evet. Şimdi biz bir şeyler daha alacağız. Ondan sonra geri geleceğiz. Zeynep Hanım yine telefon konuşuyor. Evet, ben ofisten çıktım. Yemek falan da yemeye gittik hatta biz ama oraları çekemedim. Maalesef şarjım yoktu. Ben şimdi eve geldim. Gelin size günümün nasıl geçtiğiyle ilgili biraz konuşalım. Evet, şöyle böyle ayarlanalım. Ayarlandı. Bu ne diye sorabilirsiniz. Bu cips arkadaşlar. Cips koydum buraya. Makaron kabı içerisinde ama niye koydum bilmiyorum. Kolay alıyorum diye. Tamam, dur. Oturalım yapacağım. Benim bir günüm neredeyse böyle geçiyor. Hafta içi değil tabii de hafta sonu. Böyle geçiyor. Hafta içi bir gün vlog gelmesini isterseniz söyleyin. Gelebilir mi bir düşünelim. Düşünelim, tartışalım. Bekleyin, hemen geliyorum. Hafta içi video çekmek çok isterim. Ama bizim okulumuzda Bizim okulumuza telefon götürmek yasak. Daha doğrusu sadece 7. ve 8. sınıflar götürebiliyor telefon. Biz götüremiyoruz. Ama yani bilmiyorum. İnşallah seneye götürebileceğim. Ama bilmiyorum. Belki okul öncesi sonrası vlog falan çekerim. Ama bu hafta içi 3 tane uzun video gelecek. Bir tanesi çarşamba akşamı çekerim. Perşembe mi yayınlarım? Ne zaman yayınlayacağım ben de bilmiyorum. Bunlar aynı günde yayınlayabilirim hepsini. Ne zaman yayınlarım hiç bilmiyorum. Müsait olduğum anda düzenleyip yayınlamaya çalışırım. Çarşamba günü yolculuk nereden çıktı? Tüm günleri karıştırdım. Çarşamba günü çanta vlog hazır. Çantamı hazırlayacağım. Çantamı, valizimi hazırlama çekeceğim. Perşembe günü yolculuk vlog çekeceğim. Çünkü 2 saatlik falan bir yola gideceğiz. 1,5-2 saatlik. Ama ben yine de perşembe günü vlog gibi bir şey yaparım büyük ihtimalle. Bir de bayramda bir gün vlog çekeceğim. Büyük ihtimalle o Kurban Bayramı'nın birinci günü çekerim. Çünkü çok misafir de gelmez. Çok işim de olmaz. Yani ben et kesemeyeceğime göre benim çok işim olmaz. Çok birileri de gelmeyeceği için hiç işim olmaz. Böyle şekermiş, tutmaymış, hoş geldiniz, meşgulsünüz falan. Kurban Bayramı'nın birinci günü çekerim. Neyse. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.